Ömer Onan mı?
Beni şu anda ya.
Onur Alp Bitim mi?
Onur Alp Bitim.
Peki. Mirsat Türkcan mı? Ercan Osmani mi?
Ya Ercan Osmani.
Kaya Peker mi? Adem Bona mı?
Adem Bona.
Mehmet Okur mu? Alperen Şengün mü?
Ya yapmayın ya.
Bak bu soruda gerçekten ben de çok zorlanırdım. Ya bu soruya verecek...
Mehmet abiyle de çok gerçekten çok farklı bir diyalogumuz var yani. Ama aynı pozisyon değiller ya. Mehmet abi 4 numara, Alpi 5 numara.
Biz aynı pozisyon mu diye sormadık ama.
Hep beraber yürüdük. Alperen Şengün diyor.
Peki. Hüseyin Beşok mu? Ömer Faruk Yurtseven mi?
Ömer Faruk Yurtseven.
Asım Pars mı? Sertaç Şanlı mı?
Asım Pars'ın anısına ve saygısından dolayı Asım Pars diyorum.
Peki. Hidayet Türkoğlu mu? Cedi Osman mı?
Şimdi federasyon başkanımız
Şimdi başkan da izleyecek.
Hidayet Türkoğlu diyor.
Hidayet Türkoğlu diyorsun.